Son dakika. FETÖ borsasında ses kayıtları savaşı. Ünlü iş insanı Fettah Tamince'nin Antalya'daki soruşturmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı ile bir savcı arasındaki rüşvet pazarlığının kaydı gündeme bomba gibi düştü. Fettah Tamince ile ilgili hukuki tartışmalar kurucusu olduğu ve yönetiminde yer aldığı, FETÖ ile iltisaklı olduğu gerekçesiyle kapatılan Gaye Vakfı ve ona bağlı Antalya Bilim Üniversitesi'nin, on beş Temmuz'dan sonra kanun hükmünde kararname ile kapatılmasıyla başladı. O dönem üniversitenin mütevelli heyetinde bulunan pek çok kişiye FETÖ üyeliğinden dava açıldı. Ancak darbeden dört ay sonra yirmi iki Kasım iki bin on altıda çıkarılan kararname ile üniversite yeniden faaliyetlerine başladı. Uluslararası Antalya Üniversitesi'nin adı, Antalya Bilim Üniversitesi olarak değiştirildi. Üniversitenin mütevelli heyeti başkanlığına Fettah Tamince getirildi. Başkan yardımcılığına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel, üniversitenin mütevelli heyeti üyeliğine ise yine Cumhurbaşkanı'nın avukatlığını yapan Ahmet Kürşat Köhle getirildi. Aynı süreçte Erdoğan'ın avukat ekibinin hakkındaki FETÖ davalarında Tamince'nin vekaletini üstlenmeleri dikkat çekiyor ve kamuoyunda tartışılıyordu. Halk T V'den Seyhan Avşar'ın haberine göre olay tam da burada başladı. O dönem Antalya Cumhuriyet Savcısı olan S B, Antalya Bilim Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Fettah Tamince ve eski mütevelli heyeti üyelerinin de şüpheli olduğu iki ayrı soruşturmaya bakıyordu. Savcı S B'nin yargı çevrelerinde dile getirdiğine göre dosyaları kapatması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Ahmet Kürşat Köhle kendisine rüşvet teklif etmişti. Ancak Köhle'nin iddiasına göre ise rüşveti savcı istemişti. Her iki taraf da birbirleri aleyhine olacağını düşündüğü farklı zamanlarda kaydedilmiş karşılıklı konuşmaları kayda aldı. Bu süreçte Antalya'da açılan Fettah Tamince dosyasında savcılara rüşvet verildiği kamuoyunda sürekli konuşuluyordu. Ancak bu söylentiler iddia düzeyindeydi. iki bin on yedi yılında yaşanan rüşvet pazarlığı ise bugüne kadar hiç duyulmadı. Ta ki geçen hafta içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla yapılan resmi bir işleme kadar. Avşar'ın aktardığı iddiaya göre Erdoğan, Tamince dosyasında dönen rüşvet pazarlığı ile ilgili en yakınındaki avukat olan Ahmet Özel'i, hali hazırda Erdoğan'ın bizzat kişisel vekalet verdiği tek avukat, aradı ve bilgi aldı. Erdoğan, sonrasında Ahmet Özel'in Antalya'daki Ahmet Kürşat Köhle'ye verdiği dosya takip yetki belgesini iptal etmesini istedi. Bu karar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özel kalemi Hasan Doğan tarafından da Ahmet Özel'e ayrıca bildirildi. Avukatın azledildiği bilgisi Halk T V tarafından kesin bir şekilde teyit edildi. Bununla birlikte böyle bir adım için beş yıl beklendiği ve işlemin neden bu aşamada yapıldığı yolundaki sorular ise belirsizliğini koruyor. Avşar, o konuşmaları bir kaynağı aracılığıyla dinlediğini duyurdu. Kayıtta avukat Ahmet Kürşat Köhle, savcı ile para üzerine konuşuyor. Ancak telefon dinlenir kaygısıyla pazarlıkta para yerine evrak kelimesi kullanılıyor. O ses kaydında dinlediklerim ana hatlarıyla şöyle: avukat Köhle savcıya, bu iş çok uzadı ya. Akif Bey, Fettah Tamince'nin kardeşi ile görüşeceğim. Evrak eksikti, bilmem neydi. Tamamlayıp getireceğim. Üç defa evrak getirmektense tek seferde getirmek mantıklı olur, diyor.
Savcı ise, evrakların, tek seferde ya da en fazla iki seferde verilmesini istiyor. Savcı S B'nin çevresinin anlatımına göre rüşveti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatları teklif etti. S B, kabul etmeyince ise yıllarca şehir şehir sürüldü. Tartışmaların adliye koridorlarında ayyuka çıkması üzerine avukat Ahmet Kürşat Köhle bir yakınına yaptığı açıklamada masum olduğunu iddia ederek savcının kendisinden rüşvet istediğini öne sürdü. Savcının bir dosya için yüz bin dolar, diğer dosya için beş yüz bin dolar istediğini öne süren Köhle, savcı, bu işi çözelim. Gözaltı vesaire olursa sıkıntı çıkar, dedi. Konuyu Akif Bey'e, Fettah Tamince'nin kardeşi, ilettim. Gereken neyse yap, ilgilen, dedi. Çok korktum, ifadelerini kullandı. Bu konuşmalara sebep olan dosya Tamince'nin, kamu kurum ve kuruluşları tüzel kişiliklerin araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık, zimmet, güveni kötüye kullanma ve FETÖ terör örgütüne üye olmak iddialarıyla ilgili soruşturmayı kapsıyordu. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturmada on Mayıs iki bin on sekiz tarihinde takipsizlik kararı verildi. Yapılan itiraz üzerine, Antalya üçüncü Sulh Ceza Hakimliği on dört Ağustos iki bin on sekizde kovuşturmaya yer olmadığına dair kararı kaldırdı. Ancak bu karara da itiraz edildi. Aynı hakimlik beş Eylül iki bin on sekiz ve on dört Ağustos iki bin on sekizde verdiği kendi kararını kaldırdı. Konu Adalet Bakanlığı'na taşındı. Adalet Bakanlığı, bu iki mahkeme kararının da usul eksiklikleri bulunduğu gerekçesiyle kanun yararına bozulmasını istedi. Talep üzerine dosyayı inceleyen Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi, Adalet Bakanlığı'nın kanun yararına bozma talebini kabul etti. Tamince hakkında bu dosyada verilen takipsizlik kararında yargı kulislerinde rüşveti reddettiğini söyleyen ve ilerleyen süreçte tayini çıkan savcı S B'nin imzası bulunmuyor. iki bin on yedideki bu pazarlık iddiasının ardından Fettah Tamince hakkındaki birçok iddiadan yargıda kurtuldu. Bu kararlar Tamince'nin vekaletini alan Cumhurbaşkanlığı avukatları üzerinden kamuoyunda tartışma konusu oldu. Cumhurbaşkanlığı çevreleri ise tartışmayı duymazdan geldi. Tamince'nin, FETÖ borsası diye tabir edilen rüşvet pazarlıkları sonucu aklandığı iddiaları da böylece yanıtsız kaldı. Bu sessizliği ilk olarak Cumhurbaşkanı'nın avukatlarından Mustafa Doğan İnal, yirmi dokuz Temmuz günü Halk T V'ye yaptığı açıklamada, Tamince konusunda stratejik hata yapılmış olabiliriz, diyerek bozmuştu. Avukat Köhle'nin alınması ise soruşturulmayan Tamince iddiaları ile ilgili Beştepe kaynaklı ilk işlem.